Helal. Oğlum bu oyun sadece Sage oynuyor.
Ne yaptın lan Uygar?
Adamın anasını sikerim. Meral Recep İvedik mi Enes Batur mu?
Enes Batur.
Ensar Baturi.
Ensar Batur ya.
Zeppelin senin sesin bir tık az geliyor. Sanırım mikrofonun götüne kaçmış.
Yarraymış.
Kusura bakma kardeşim. Başka bir ihtimal göremediğim için. Ben şey Teknosa çalışanıyım da.
Kardeşim bu ne olur Teknosa hisseleri?
Ne bileyim ben. Çalışanım, çalışanım.
Tabanca holding alır mı?
Çalışanım ben. Bu vaka geliyor ama bize arada soruyor yani diyorlar ki mikrofon götüme kaçtı, ne yapmalıyım?
Teknosa'da mı geliyorlar böyle sormaya?
Yok, Teknosa'ya geliyorlar.
Ha.
Of, Bulldog. Benim lakabım Bulldog'tu beyler.
Hav hav. Allah'ım ya, nereye düştük? Tımarhaneye düştük. Yemin ederim tımarhaneye düştük ya. Biri mikrofonu götüne sokar, biri havlar.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Beyler sizinle tanışmak güzeldi, güzel oyundu ama mikrofonu sen bir baktır kardeşim, tamam? O önemli.
<laughs> Oğlum Efe ile lan. Ama koyayım adamlar belden şey yapıyorlar.
Ha, bitmedi oyun.
Evet.
Mikrofon sıkıntısı hala devam ediyor mu? Bir test edebilir miyiz?
Teknosa'ya gelirim, baktırırım sana.
Tamam.
Ay ses geldi lan.
Bir ara bakarsın.
Ha, çok iyi.
Tamam.
Ya da beraber bakarız.
Ben şey yalnız ben uzman yardımcısına havale ediyorum böyle durumda.
Hayırdır beyler, ne oluyor ya?
Ben uzmanım da.
Ha, ben de uzmanlara gösteriyorum genellikle.
Yok olmaz. Bizde uzman bakmıyor kardeşim bu işe.
Your life.
Takım boş ya.
Akif benim skinden ister misin?
Şu mı?
Efendim?
Benim skinden ister misin? Ha?
O yeni mi?
Yenmiyor lan.
Yeni yeni.
Hop.
Hop kaptın skini.
Aa, oynayacaklar yine. O ne öyle Phoenix?
Skin mi istiyorsun yine? Gel bir skin.
Çok çok isterim.
Hadi geçmiş olsun.
Ne yaptın lan? Bir daha yapsam bak benimki büyük. Eğilmene gerek yok.
Ha o zaman.
Aldık beyler, çok iyi. Bu sova bilmiyor oynamayı abi. Salla. Biz, sen benle takıl.
Switching sides.
Sus lan.
Bak bak.
Ne diyorsun? Abimize şekil şükür mü yapıyorsun?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Amına koyayım.
Yok lan, başka yerine koyuyorduk. Şey,
Oy.
Abi.
Varsa söyle geleyim.
Koş.
Havaya atıyormuş.
Tamam, ultim var.
Niye değmiyor?
Neyse bak şimdi sen buradan çıkacaksın, öleceksin tamam mı? Öbür el. Sonra ben sana atacağım.
Tamam. B'den mi çıkayım?
Ama adamlara hasar ver. Evet evet gel be.
Tamam.
Bence
Ama bak.
B uzun değil mi?
Adamlara hasar ver, tamam mı?
Ben püf noktayı anladım abi. Adamlara hasar vermek. Doğru mu anlamışım?
Aynen. Öldürebilirsin.
B'den rush beyler, B'den rush.
Ya sen ne diyorsun ya?
Adamlar taktik yapıyor amına
Abi beni al, ben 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 aldım.
Ah, bekle bekle bekle. O silahı bana at. O silahı bana at lütfen.
Al skin, sen bu skin hastasısın galiba. Bu Insta Jetlock ne abi? Ha, Sepultura.
Sepultura selamun aleyküm kardeşim.
Sepultura şey miydi ya? Abi yok. Abi ne <laughs> oluyor? Bir şey soracaktım adama. Gitti, keyfim kaçtı ya. Var mı? Acaba Türk var mı?
Aleykümselam.
O, hoş geldin. Merhaba Abruzzi. Nick'in isminin anlamı nedir acaba?
Prison Break'te bir karakter.
Ha, tamam. Charlie Chaplin mesela konuşmadığı halde bayağı güldürebilen bir insanken konuştuğu zaman insanlar ondan soğumuş. İnanır mısın bu duruma? Herhalde oyun başlamayacak abi. Çok güçlü olduğumuzu anlayıp çıktılar mı? Ha, başladı.
Heh, başladı.
Oh. Taner Tolga Tarlacı tarafından öldürüldün lan.
Abi bir şey diyeceğim, sen böyle konuşacaksan biz oynayamayız ha.
E hani bir şey demeyecektin?
Tamam da oyununa bir şey demeyeceğim dedim. <laughs>
Allah Allah, yine başladık ya. Hep böyle oluyor ya.
Demin oyunda da iki tane psikopat geldi, sinir ettiler, şimdi sen geldin ya. Süper valla.
Valla ben psikopat plus plus'ım kardeşim. Evet.